Şefin salatası geldi. Buyur.
Hmm, zahmet ettin. Ellerine sağlık. Ne güzel görünüyor.
Önce tadına bak. Oh, bu da çok güzel kokuyor.
Hmm, bakalım beğenecek misin?
Ya gerçi bu böyle bıçakla falan yenmez ya. Sokak işi. Hmm. İnegöl köfte. Maide. Bunu sana Maide öğretmiş. İzmir köfte.
Bana her şeyi o öğretti.
Güzel yapmışsın. Ayşe sana güzel bir haberim var. Dosyalar elime ulaştı. Haftaya artık Dilara'dan boşanacağım.
Hayırlısı olsun.
Evet. Artık daha rahat olacağız.
En azından ben kendimi daha rahat hissedeceğim.
Ben de
Keşke bu düşmanlık bitse Cihan.
biraz zor Ayşe.
Hiçbir yolu yok mu gerçekten Cihan?
Yani benim açımdan olsa da onların açısından yok. Yok yani. Ayşe sana söylemem gereken bir şey daha var.
Kim bu ya?
Bu ne biçim çalış ya?
Aa, Ozan.
Ozan mı?
Baba Candan nerede? Baba.
Oğlum sen eve mi basıyorsun?
Candan nerede?
Ayşe sen geçer misin?
Candan nerede?
Ben ne bileyim oğlum.
Baba Candan nerede? Nereye kapattın Candan'ı? Ne yaptın ona?
Öyle oğlum Candan nerede ya?
Ya ne demek bana ne? Kaçırdın işte. Sen kaçırdın Candan'ı, söyle. Nerede Candan?
Bilmiyorum.
Baba. Söyle diyorum. Nerede Candan?
Oğlum Candan'la görüşmeyeceksin. O iş bitti. Bir daha onun suratını görmeyeceksin.
Baba sen anlamıyor musun? Candan'la biz birbirimize aşığız. Anlamıyor musun bunu?
Aşk.
Evet aşk.
Ah benim güzel yavrum. Aşığım dediğin kadının ne olduğunu biliyor musun sen? Senin o yüzde on hisseni kim aldı biliyor musun? Ha? Harun Erguvan aldı. Kim sattı biliyor musun? Candan sattı. Senin aşık olduğun kadın. Halasıyla beraber işbirliği yaptılar, seni kandırdılar, hisselerini aldılar. Ne güzel aşk. Maşallah. Bravo sana. Defol.